Başlattım. Evet arkadaşlar. Bundan aldık. Hop.
Ay anam.
Ayırıyoruz renklerini böyle güzelce. Hop hop. Hop. Elinizle de ayırabilirsiniz. Ama önceden elle ayırmayın. Tavsiyede bulunun. Ay. Sıra turuncuya gelince bitiyor. Heh, bitmedi. Aferin turuncu sana. Bravo. Aha koptu. Vallahi de koptu. Hop. Şöyle yapıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Aha. Her şey mahvoldu. Ben bunları ayırdım. Şimdi bunları ayıracağım. Çünkü bunlar bozuldu. Çok zor bir şeymiş ama bir kere yapınca alışıyor insan. Hop. Kırmızıya niye gitti bu? Sen buraya git. Senin yerin orası. Yapma yapma. Tamam, sarı tam bitmemiş. Aha, burada da iki tane bıcırık gözüküyor.
Sarı tam bitti. Böyle bir harf oldu. B harfine benzettim. Bu kırmızı da bitti. Böyle oldu. Turuncu da bitti. Virgüle falan benzedi. Şimdi sıra yeşiller, maviler, morlar. Hep birleşiyorlar. Oh. Şimdi yeşili ayıklayalım. Böyle böyle biliyorsunuz. Bunlar da hop düştü. Galiba, bilmiyorum. Allah'ım ya. Allah. Hop. Mavi arkada. Şöyle şu kadar toplandı mavi. Mor da şurada. Burada. Hop. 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 Gitmeyin ya. Kalın bir yerde. Allah Allah. Hop. Sen buna tutunarak yapacaksın. Mor. Senin işinde buna tutunarak. Allah bismillah. Yeşil. Senin işinde buna tutunarak. Yeşil tutunacak ona. Böyle ayıklamaya devam edelim biz. Hop. Siz buraya bakın. Ayıklarken elimle ayıklayayım daha iyi ya. Seninle mi uğraşacağım?
Ayıklıyoruz. Ayıkladıktan sonra nasıl gözükecek çok merak ediyorum. Mor. En sevdiğim renk. Şimdi bunlar böyle birleşti ya. Biz bunları ayıklamak için de bunu kullanacağız. Kullanıyorum. Siz elinizle ayıklayabiliyorsunuz. Ayıklayın. Tamam. Şimdi bunları alıyoruz. Allah. Açın hepsini. Sonra şöyle. Olmadı, olmadı, olmadı. Hop, bunu birleştirmeyin. Siz. Hop, bir cumbullop. Haydi var. Aa, vallahi gidiyor. <clears throat> Top bileziğe benzedi. Şimdi sıra yeşilde. Siz istediğiniz gibi ayırmadan da yapabilirsiniz. Ben a, ay, ayırmadan yapamıyoruz. Ayırın, istediğiniz renkte yapın hatta. Uzaklaşıyorsa ters çevirip de yapın. Öyle daha hızlı oluyor. Hemen şuradan yapayım. Sıra lacivertte. Uzaklaştı görmemişim, o yüzden de ters çevirip son renk mor. altı yüz yirmi altı falan vardı, öyle hatırlıyorum. Ve altı renk var. Şimdi on ikiye kadar sayacağız. Öyle yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Katlıyoruz. Böyle. Hayır. Tamam. Böyle katlıyoruz. Çok az kaldı. Yelpaze gibi katlayacağız. Son bir. Ve bunu paketine geri koyacağız. Sizle beraber. Böyle bir şey oluştu. İzleyerek bu videomu yapabilirsiniz. Kapandı. Ve bay bay.